Merhaba dostlar. Bugün yine maçlarımızı atacağız. Ama kupada bu desteğiyle oynayacağım. Önce evet, efsane çıkardık. Bakalım. Mezarlık ilginç. En azından elit karta dönüştü. Bir işimize yaradı diyebilirim. Evet. 8074 kupadayız. Bakalım ne kadar düşeceğiz. 3 maç atmayı planlıyorum. Evet. Franco Salgue. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Bakalım. Bu dostumuz ne oynuyormuş? Hemen. Evet. Atağımızı yaptık. Rakip tuttu barbarlarla. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Şu bari biraz daha az vursun diye barbar da atalım. Evet. Tamam. O dal kavuklar vuracak artık. Yapabileceğim bir şey yok. Gerçekten çok sıkıntılı bir durumdayız yani. Şimdi tekrar saldıracağım. Ama yani elimizden şövalyemiz çıktığı için evet, Küçük Prens güzel savunur. Son anda da gardiyanı atmaya karar verdi. Özelliği bastı şimdi. Bir kart sonra şövalyemiz dönüyor. Rakibin mega şövalyesine karşı işe yarayabilir. Biraz sağ meyilli attım mezar taşını. Soldan da büyücüyle çıktım. Rakip niye kart atmıyor? İlginç. Bir tane de şöyle şeyi gönderelim. Ankamızı ki rakip çünkü atacaktı mega şövalyeyi ama atmadı. Evet, şimdi attı. Galiba internet kötü rakibin. Muhtemelen öyle bir durum var. Oraya zıplamasan iyiydi.
Orayı bırakmak zorunda kalacağım çünkü şunu bir basacağım. Bir de şunu atacağım. Evet. Şimdi rakip tekrar sağdan gelebilir. Domuzlarla. Hemen bir büyücü ve aldık. Tam yetmez diye düşünmüştüm neyse ama yetti. Zehir. Yani garip galiba <clears throat> rakibin interneti gitti. Veya o tarz bir şey oldu. Yoksa yani o kadar uzun süre kart atmaması normal değildi. İksiri vardır muhtemelen. Evet, toksik. İlginç bir şekilde yazmış. K ile. Şöyle tamam, bu da iyidir. Zehirimizi attık. Şövalye de hiç yardımcı olmadı. Ama rakibin prenses birliği var. Şöyle atabilirim diye düşünüyorum. Kraliçe. Tamam, bu klasik şey oynuyor bu. Şöyle bir tane atacağım. Şunu da atacağım. Tamam. Evet. Demon Slayer kanalından Toksik. Şeytan katili. Umarım kuleme vurmaz. Tamam, vuramadım. Şimdi bir hata daha çıkabilir miyiz bilmiyorum. Yok yani. Tamam, çıkmam muhtemelen. Peki. Yine arkadan bir şövalye. Çok gereksizdi bence. Ha gerçi ben bütün rakipler hançer düşesi oynuyormuş gibi davranıyorum. Tabii ki öyle bir zorunlulukları yok yani. Ben şöyle atayım. Yine zehrimi. Mezar taşımı da atayım. Rakip. Evet. Tamam. Şöyle. Ama rakibin domuz binicisi yok. Çıkarmadı değil mi domuz binicisini? Domuz binicisi olmadan oynuyor galiba. İlginç. Evet. Yine arkadan büyücüyle çıkalım. Gerçekten şu evrilmiş için oyundan kaldırılması lazım. Tamam. Onu da öyle hallettik. Şöyle bir mezarlık. Şöyle bir varil.
Tamam, şöyle bir baskı devam edelim. Şöyle zehirle o çeteyi alalım. Şöyle taşımızı kuralım. Şöyle atalım şunu da. Varilimizi de yollayalım ki evet, kuleye doğru vurmayı tercih etti. Onun tercihi. Saygı duymak lazım. Şimdi zehirle de çıkalım. Zehir demişim. Mezarlıkla. Tam özellik kötüydü bence. Gerek yoktu. Şöyle atalım. Çok güzel bir varil olacak bu. Tamam. Şimdi hemen büyücü. Gerçekten ikisini birden aldı. <clears throat> Güzel. Hemen zehirimizi atalım. Şimdi bir tane daha şövalye döndürmem güzel olur. Evet, şöyle yapalım. Bir tane daha kuşu. Şöyle deste seri dönsün diye. Evet. Oraya vurmasan güzel olurdu. Hemen mezarlık zehir de yapıştırıyorum. İçine otursun diye. Çete. 3 kata girdik. Hemen atağımı derinleştiriyorum. Kasırgamı dağıtıyorum. Zehrimi dağıtıyorum. Hemen mezarlığımı atıyorum. Şuraya savunmak için şey. Şunu da atalım hemen. Hemen bir zehir daha. İyi oyun. Evet, bu tarz desteler kullananları hiç sevmiyorum. Gerçekten. Gerçekten toksik bir oyuncumuşsun dostum. İsminin hakkını verdin. Evet. Son maça daha girelim. Umarım kayıpla bitirmeyiz videoyu. Bakalım. Steve YT. YouTube'cu mu acaba bu da? Evet. Zaten topçu kullanıyorsak rakipte cadı olması Allah'ın emri gibi bir şey yani. Oo, daha da güzel. Bir de bunda şey de vardır.
Hortum. Aynen. Kasırga diyecektim. Kasırganın ismi aklıma gelmiyor. Size de oluyor mu bilmiyorum ama. Neyse. Çok hasar almadık en azından. Bir tek kasırgadan aldık. Şöyle çekelim. Güzel. Şimdi ben şunu anlamıyorum. Hem elektrodev hem de domuz binicisi. Yani bir insanın bu ikisini aynı destede kullanmak için ne yaşamış olması lazım acaba? Bana çok ilginç geliyor. Şövalyeyle çıkalım. Ters taraftan çıkıyorum. Ve Mega Şövalye. Aman tanrım, ne yapıyorsun sen? Gerçekten çok ilginç. Böyle insanları asla anlayamayacağım. Yani bir de abo desteğe bak. Sen bu desteğe buraya çıktıysan yemin ediyorum helal olsun sana. Vallahi ya, yani en içten dileklerimle helal olsun. Yani o kadar kötü bir deste ki. Vurdu da biraz yani. Neydi belirsiz saçma sapan desteler. Bir de ben bunlara kaybedince iyice kendime Hipnoz Ceren'in deyişle kendimi cezalandırasım geliyor. Bildirimleri de kapatmam gerekecek ki bunu tutturuyorum. Şöyle ters tarafa koyalım ki öteki binamız da vursun. Şöyle bir zehir. Gelirken birazcık hasar yesin. Bir de şunu atalım. Ölsün hemen. Evet, hemen şöyle, hemen şöyle. Çok güzel. Evet, binici de vuracak. Yani dediğim gibi ya. Kendim cezalandırasım geldi arkadaşlar. Bu böyle bir deste olabilir mi ya gerçekten? Elektro devlet savunma yapacak şimdi, evet. Çok güzel. Yıldırım falan da vardı zaten, gördünüz. Bu elektro devin de oyundan kaldırılması gerekti taraftarıyım. Mesela. Ağır hem de. Şuraya zıpla sen. Hemen şöyle gel. Evet. Yani Tilt oluyorum, tilt. Tilt oluyorum. Şu bildirimleri de kapatmam lazım zaten. Bu maçı yayınlayasım bile yok. Zaten bildirim falan geldi. Neyse yayınlayacağım ama. Orayı keseceğim, yayınlayacağım. Timon Nokul. Peki. Ne oynuyor görelim. Önce o kart atsın. Böyle kart atmayan insanlara karşı beklemeyi seviyorum. Çünkü hep eskiden ben adam atmayınca ben atardım. Artık bekliyorum. Önce o kart atsın istiyorum. Şimdi ne yapayım? Şunu da varille mi başlayayım yani? Zehir mi atayım kuleye boş boş? Mezarlık mı atayım? Ya da boş o kasırga falan şöyle. Yapamam. Sen at kardeşim. Ne oynuyorsun görelim. Zaten önceki maç kaybettikten sonra benim artık kaybedeceğim bir şey yok. Onur, şeref, gurur hiçbir şey kalmadı. Evet. Güzel. Şimdi rakip yine hiçbir şey yapmadan ne kadar vurmuş? Yaklaşık 500 hasar vermiş gördüğünüz gibi. Tam anlamıyla hiçbir şey yapmadan ama. Taşımızı atalım. Vurur mu? Tabii ki vurur. Hatta evet binaya da indirir. Çok güzel. Gerçi bunu niye attıysam. Bu yüzden atmışım evet. Şimdi ben bir şey atmayı kendime hak görüyorum. Rakip de beni cezalandırsın bakalım cezalandırabiliyorsa. Çok güzel. İskelet ordusu varmış. Onu da görmüş olduk. Şimdi önüne elit barbar atarsa büyücüyle güzel savunuruz gibime geliyor. Ama tabii onların önce bir... Ha tabii dostum sen niye gelmedin oraya? Evet. Adam hiçbir şey yapmadan kuleyi aldı dostlar. Gördünüz. Hemen ata devam ediyorum. Dönmemiştir elit barbarları. Ankamızı atalım. Güzel. Mezarlık atacağım. Şöyle iskelet ordusu atarsa diye de zehrimizi de atalım. Büyücü de ölür. Büyücü ölmez gerçi 15 seviye. Evet bunu da kaybettik. Şöyle atalım. Onu da kötü attık. Nasıl kötü atabiliyorum ya ben? Yani kaç senedir bilmiyorum. Şimdi kafasına mega şövalye atacak evet. Yani bilmiyorum ya artık neyi yanlış yaptım siz yorumlarda yazarsınız arkadaşlar.
Evet. Yorumlarda bekliyorum. Şöyle yorum kasma taktiğini de yapmadan geçmiş olmayalım. Yani her video oturduğumda şu bir heves geliyor. Sonra rezil rüsva olunca da videoyu atasım yani ne çekesim kalıyor ne editleyip atasım kalıyor. Hiç. Evet. Oh şu dude. Dude. Marvel Nerds. Marvel takip eden var mı içinizde? Bence son zamanlarda çok bozdular. Endgame ve sonrası gerçekten yani 1-2 yapım hariç büyük bozdu. WandaVision iyiydi. Loki çok iyiydi. Moon Knight güzeldi. Onun haricinde She-Hulk falan abi çok kötü ya. Çok kötü. Üzüyor yani beni öyle görmek. Elimde de gelen son kartın mezar taşı olması kayda değerdi diye düşünüyorum. Şöyle çekmeyi düşünüyor muyum? Çekmeyeceğim ya. Değmez o iksire. Evet. Bu da son zamanlarda çok karşıma çıkmaya başladı. Hem Pekka hem domuz binicisi kullananlar. Çok ilginç. Anlaşılır gibi değil. Şimdi şövalyeyi de çöpe atmak zorunda kaldığımız için böyle oldu. Neyse, rakibin en azından hançer düşesi yok. Şöyle bir çıkacağım. Bakalım neyi var rakibin. Savunacak. Zehri varmış. Güzel. O da iyi. Şöyle Pekka falan gelir diye bir şövalyeyle desteklesek nasıl olur? Bence tatlı olur. Şu an Pekka'yı bekliyor muhtemelen. O yüzden bu kadar vaktini aldı cevap vermesi. Evet. Evet, artık mezar taşım var. Gel bakalım. Arkadan bir büyücü. Güzel. Şöyle bir zehir. Güzel, yıldırım da varmış. Bir de arkadan şövalye. Bir tane şöyle, bir tane şöyle. Tamam. Soldan bir büyücü atacağım. Şöyle çıkalım. İkinci kulede almaya çalışalım. İyi oyun.
Evet. Gördüğünüz gibi deste ilk rakibin saldırısına tepki veremeyeceğimiz şekilde gelmişti elimize. Ama yine de maçı yenmeyi başardık. Her Clash Royale oyuncusu olduğu gibi 3 maç oynayacağım dedim. Şu anda 7. maçı yapıyorum galiba. 6 mı 7 mi artık hangisi ise. Evet. Şövalyemizi bıraktık. Mezar taşımızı koyalım. Büyücüyü şöyle atalım. Şunu da atalım. Oyalama payı olsun. Evet. Öteki kule vurmadı ilginç bir şekilde. Ve büyücümüz de bayağı hasar vermiş. Evet, rakibin hiçbir şey yapmadan görmüş olduğunuz gibi dostlar. Kulemizin canını 800 kadar indirmeyi başardı. Evet. Şöyle sağdan Anka atacağım. Biraz iksirde öne geçtik ama muhtemelen. Hala kart atmıyor rakip. Hala atmıyor. O yüzden. Evet. Bunu bekliyormuş. Şimdi çok güzel. Sonuncusu çok vuracak bir tek. Tamam. Şimdi şunu şöyle bir atacağım. Mezar taşını buraya. Şöyle gelir umarım. Evet. Çok daha sağlam vurdu sağ taraftan rakip. Hani bizim vuralım dediğimiz taraftan da daha çok vurdu. Pekala. Muhafız oynayan bir rakibimiz var şu an. Şimdi şöyle yapacağım oraya. Bir de şöyle yapacağım. O da kuleye vurdu tabii ki. Zaten başka yere vurması düşünülemezdi. Çok seri bir fişekçimiz var elimizde bu sefer. Evet, muhafızlar atacaktır aynen. Tamam, şimdi şunu sol tarafa atalım mezar taşını. Şu iki tanesini oyalasın. Şimdi büyücüye ihtiyacımız var. Şuna ihtiyacımız var. Buna ihtiyacımız var. Çok güzel, rakip sağlam bir şekilde vurdu ve kulemizi almayı başardı. Tamam. Güzel bir iksir kârına geçtiğimizi düşünüyorum. Evet ama rakibin Evrimli Valkyries dönmüş. Evet. Bu da kaybettiğimiz bir maç olarak tarihe geçmiş oldu.
Yani zaten muhafız bizim için çok sıkıntılı bir kart. Özellikle zaten maçın başında o binici hiçbir kartımızı bizim vurmamaya karar verdiğinden ötürü koç binicisini. Orada zaten maçı kaybettiğimiz resimleşmiş gibi bir şeydi. Evet. Chris Legacy klanından miras. Bakalım bize neyin mirasını getirmiş olacak. Göreceğiz. Bu arada Düşes bugün karşımıza hiç gelmedi galiba. Ve bir tane gelmiş olabilir, bilmiyorum. Tam hatırlayamadım şu anda. Evet. Dev iskeletle başladı rakip. Biz de şöyle ya da neyse. Bir şey daha atsın. Öyle bakarız. Peki. Rakip ne yapmaya çalışıyor anlayamadım. Şöyle sağdan bir tane şöyle bir saldırı yapalım. Evet, soldan da bir anda cadı geldi. Şimdi bir mezar taşını atmam gerek oraya benim. Ardından da biraz yaklaşınca cadımız güzel. Zaten kulede almayı başardık. Şu büyücü sağa döner mi bilemedim gerçi ama neyse. Çok güzel. Vurursa bir tane vurur. Hiç de vuramadı. Çok güzel. Şimdi ana kuleye bir tane mezarlık atasım var ama gerek yok. Agresifliğimizi kontrol altında tutmak lazım. Rakip maçı bırakmış olabilir. Şöyle bir sağdan bir Ankara'ya yoklayacağım. Mezar taşını da şöyle bir sağla atacağım derken evet bırakmamış. Zehrimi atayım. Tamam. Cadıyı aldık. Şövalyemizi atalım. Şöyle orada Anka'yı görevlendirdim. Büyücüyü alması için. Defansımızı güzel yaptık. Rakibi geçirmedik köprüden. Şöyle saldıracağım artık. Büyücümü de ötekini de atacağım evrimliği. Bir de Anka'ya atacağım. Şunu da Ve iyi oyun derdi. Yani gördüğünüz gibi Pekka falan atınca kazanıyorum. Pekka'yı yenebiliyorum. Sonra Mega Şövalye'yi yenemiyorum bazen. Ona benim kendi noobluğum artık. Hani Mega Şövalye nasıl ben travma yarattıysa bir türlü ona karşı hiç şansım yaver gitmiyor yani. Onu o bazen yenebiliyor benim. Golem falan vermedi ama golem de yenebiliyorum. Oo, iksir golemi çok güzel. İksir golemini de kaybediyorum bazen. Çünkü o da bende çok büyük travmalar yarattı. İksirim, iksir demişim. Zehrim dönmedi. Hemen şöyle yatacağım. O bir de kıvılcımlı oynuyor bu dayı. Evet. Şöyle bu da kuleye gitmemeye karar verdiler. Tamam. Şöyle hemen atalım ki onu. Hop. Hop. Şunu da atalım. Güzel. Yani yine olabildiğince iyi bir savunma yaptık diye düşünüyorum. Şimdi şunu şöyle atalım. Bu iksir golemin 3 iksir olması gerçekten çok tek kelimeyle yanlış yani. Çünkü durup dururken dümdüz atabiliyor yani hiçbir bedel ödemeden. O bedeli şimdi ödeyecek umarım. Çok güzel. Çöpe gitti hepsi. Ve kulesini aldık. Bedelini ödedi şu an. Tamam. Tamam, sözümü geri alıyorum. Ama yani kulemizi canını 600'e kadar indirdi. 600 çok doğru değil yani. Bir oyun için diyeyim. Evet. Şimdi bakalım ölümüne savunma yapabilecek miyiz? Soldan atacağım büyücüyü. Atak umutlarımızı yeşertsin diye. Bir de şöyle mezarlığı atacağım. Şöyle şövalyemi de atacağım. Şunu da atacağım. Çok güzel. Güzel ataktayız. Şöyle sağa doğru bir tane. O rakipte Mega Şövalye de varmış. Çok güzel. Evet, ana kuleye aldık. Yan kuleye aldık. Bakalım ana kuleye alabilecek miyiz? Hemen mezarlığımızı atalım. İyi oyun diyelim.
Evet, bu maç içime sindiği için artık videoyu paylaşabilirim diye düşünüyorum. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, daha da önemlisi dilerseniz eğer yorumlarınızı, görüşlerinizi belirtmeyi yorumlar kısmında unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.